Döner Efsanesi 50. günde beraberiz arkadaşlar. Herkese merhaba. 50 gündür oynuyoruz bu oyunu. Çok keyifli bir oyun. Ben gayet keyif aldığımı düşünüyorum. Size de tavsiye ederim. Çok sarıyor. Hemen hızlıca başladık.
Emrinizdeyim.
Doldur. Aha, dilenci kaçırdık, iyi mi? <laughs> Ya ilk müşterim
Hemen geliyorum.
nasıl moralim bozuldu şu an ya.
Zevkle. Tabii ki.
Abi iki tane döner bekliyor. Hemen onunkinleri verelim. Çen Çin Çon abim de iki tane bekliyor. Ama dönerimiz bitmiş. Hemen hızlıca kesiyoruz. Kes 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 kes.
Anlaştık.
Malzemeleri doldur, bir tane patates al. Şu abiyi gönder. Şu Çen Çin Çon abime hemen hızlıca iki tane yapıyorum. Diğer Arap abime de bir tane sarıyorum. Hemen maşallah. İyi paralar. Şu abimi de gönderelim. Ya şu işten nefret ediyorum.
Sorun değil.
Başlarken moralimi bozdun, sana bir daha para kaptırır mıyım ben? Bir dakikamız var. Biraz döner yapalım. <coughs> Malzemeler. 20 saniye. Bir müşteri daha alır. Başka almaz. Bir müşteri daha aldık. Güzel, son saniye bir müşteri daha almış olduk. Evet, 21 müşteriyle kapattık. Güzel maşallah.
The day is